Kilidin Kalesi Kale Kilit'ten siz değerli tüketicilerimiz için son teknolojilerimizi kullanarak üretmiş olduğumuz Kale Şifreli Kilit ürünümüzü tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Birazdan izleyeceğiniz film, satın almış olduğunuz Kale Şifreli Kilit ürünümüzün kapınıza kolay ve hatasız bir şekilde montajının yapılabilmesi amacıyla hazırlanmıştır. Başlamadan önce tornavida ve matkap setinizi yanınızda bulundurmanız gerekmektedir. Satın almış olduğunuz Kale şifreli kilit kutusu içinden çıkan parçaların eksiksiz olduğunu lütfen montaj öncesinde kontrol ediniz. Kutu içerisinde eksik bir parça olması durumunda ürünü satın aldığınız yere başvurabilirsiniz. Kutu içeriği gösterilen parçalardan oluşmaktadır. Arka kol gövdesi, ön kol gövdesi, otuz beş milimetre iç kilit, kulaklı kilit karşılığı, vida seti, kırk bir milimetrelik barel, barel tespit vidası, bağlantı kablosu, flat kablo, kullanım kılavuzu, üç adet mekanik anahtar. Montaja başlarken kapının iç tarafında bulunmaya dikkat ediniz. Kapınızda mevcutta bir kilit ve kol takımı bulunuyorsa, montaj öncesinde kilit ve kol takımını ilgili yerlerden uygun bir tornavidayla çıkartınız. Kutu içerisinde bulunan şablon referans alınarak, kapı üzerinde bağlantı kablosu ve kapı sabitleme yuvalarını bir matkap yardımıyla açınız. Kutu içerisinde bulunan ahşap vidalar yardımıyla iç kilidi kapınıza sabitleyiniz. Silindiri iç kilide silindir vidalarını kullanarak gösterilen şekilde sabitleyiniz. Silindiri anahtar yardımıyla çevirerek çalıştığını kontrol ediniz. Anahtarı tam tur çevirdiğinizde anahtar sürgüyü ve dili tamamen içeri çekebilmelidir. Ürün ambalajından çıkan L alyan anahtarını kullanarak kilit ön ve arka kol vidalarını gevşeterek yerlerinden çıkartınız. Kolları kapı yönüne uygun olacak şekilde doksan derece sağa veya sola çevirerek tekrar takınız. Kol vidalarını tekrar sıkarak kolları sabitleyiniz. Kare kol milini arka kol içerisinden delikli kısmını ayar vidasına denk gelecek şekilde yerleştiriniz ve ayar vidasını alyanla sıkınız.
Pil kapağını üzerindeki küçük deliğe sivri bir cisimle basarak açınız. Kutu içerisinde bulunan bağlantı kablosunun soketini arka kol bölümündeki bağlantı yuvasına yönüne dikkat ederek yerleştiriniz. Daha sonra kabloyu kapıda açılan kablo deliğinden diğer tarafa geçiriniz. Bağlantı kablosunun boşta kalan ucundaki soketi ön kol bölümündeki yuvasına yönüne dikkat ederek yerleştiriniz. Kablonun uzun gelen kısmını zarar görmemesi için kapıdaki kablo deliği içerisindeki boşluğa gizledikten sonra kare milin ön koldaki yuva içerisine yerleşmesini sağlayınız. Ön kolun alt kısmında bulunan kayar kapağı aşağı yönde sürükleyerek silindirin yuvaya tam olarak yerleştiğinden emin olunuz. Kutu içerisinde bulunan montaj vidalarını arka kol alt bölümünde ve pil haznesi içerisinde bulunan vida yuvalarına gösterilen şekilde sabitleyiniz. Kutu içerisinde bulunan standart A A alkalin kalem pillerin artı ve eksi uçlarını yönlerine dikkat ederek uygun şekilde yerlerine yerleştiriniz. Kale, kartlı kilit ürünleri için alkalin veya lityum piller kullanınız. Piller takıldığında kilitten bir uyarı tonu duyulacaktır. Bu ses pillerin doğru takıldığını gösterir. Pil kapağını yuvasına yukarıdan aşağı gösterilen şekilde kaydırarak yerleştiriniz. Ürün artık kullanıma hazır.
Türkiye'nin her yerinde bulunan yedi yirmi dört ulaşılabilen yaygın teknik servislerimizden destek alabilirsiniz.